Tersane yapımı için, liman yapımı için ya da termik santral, nükleer santral yapımı için rezerv edilmeye başladı. Bu arada bütün bu saldırıdan sularımız, derelerimiz nasibini aldığı gibi kıyılarımız, ormanlar, meralar ve yeraltı da nasibini almaya başladı. Birdenbire Türkiye'de eş zamanlı her noktada, her boyutta saldırı ayyuka çıktı ve bu saldırının sonucunda başka da bir şey oldu. Az önce söylediğim, halk saldırılan noktalara, yaşam alanlarına, doğaya sahip çıkmaya başladı. Biz hep sahip çıkardık, hepimiz ayrı ayrı ama hep ayrı kulvarlarda sahip çıkardık. <clears throat> Şimdi anladık ki aslında tek bir yerden geliyor ve şimdi birlikteyiz. Belki de bundandır korkuyorlar. Belki de bundandır çok güçlü olan onlar halkın mücadelesi karşısında şaşalamış durumda, tek geri adım attıkları ya da tedbirli davrandıkları alan o. Bu mücadelede değerli avukat arkadaşlar büyük emek sarf ettiler. Bu mücadelede bunu öngören uzmanlar büyük emek sarf ettiler. Ama asıl başarı, asıl direnme hukukçu arkadaşların da, uzmanların da içinde birer parçacık olduğu halk mücadelesine kilitlendi. Bugün geldiğimiz nokta bu. Bir başka yandan bakarsanız bu saydığım onlara bilim insanları da eşlik eder oldu. Yani yapılan bu saldırıyı öven, onaylayan, abartan insanları da göreceksiniz. Onun için kendi durduğum yerden bu sözü söylemem çok kolay olduğu için söylüyorum. Başında ünvanları olan ya da herhangi bir disiplinden gelen olmazsa olmaz doğruları söylüyor anlamına gelmiyor. Onun için bu ortak mücadelemizde belki en temel yanımız sorgulamak, sonra dayanışmak. Bu saldırı sürecinde saldırıyı yoğunlaştırmak için pek çok şey yapıldı. Biraz sonra onlara da gireceğim.
Hep beraber dayandığımız temel kavramlar vardı. Hukuk, hukuk mücadelesi. Bunun içini boşaltmak için pek çok yasa çıkarıldı. Bugünlerde mecliste bekletilen Tabiat ve Biyoçeşitlilik Yasası da belki bunlardan sonuncusu. Ama ona gelene kadar, Sayın Avukat arkadaşımdan özür dileyerek söylüyorum, ona gelene kadar bunları yaşama geçirmek için, bu saldırıları yaşama geçirmek için engel olan bütün yasalarda ufak tefek günlük değişiklikler yaptılar. Belediye kanununda, mera kanununda, orman kanununda, maden kanununda, aklınıza gelen çevre kanununda, ona bağlı yönetmeliklerde, ÇED yönetmeliklerinde yapacakları işi yönetmeliklerin ya da yasaların dışına taşıdılar ya da yapılabilir hale soktular. Bütün bunları yaptılar. En son en son hukuk mücadelesinde, halk mücadelesinin dışında dayandığımız sit alanları, tabiat parkları, milli parklar gibi giremedikleri alanlar içinde son yasayı hazırladılar. O yasayla birlikte doğada metalaştırmadıkları bir şeyi daha metalaştırıyorlar. Her yöreye özgü olan ya da tüm bu coğrafyaya özgü olan endemik türler ya da biyolojik türler. Endemik türler biliyorsunuz sadece o yörede ama pek çok yerde de olabilecek diğer biyolojik türlerin de ticarileştirilmesinin önünü sit alanlarını kaldırarak da diğer koruma statülerini kaldırarak da bu yasayla, yasayla yaşama geçirecekler. Süreç böyle yoğun, çok yönlü ve eş zamanlı gelişiyor. Bütün bunları yaparlarken pek çok senaryolar yazdılar bizlere ve bizler hep tüm iyi niyetimize sorguladık. Acaba doğru mudur? Sular taşıyor dediler, sular boşa akıyor dediler, enerji gereksinimi var dediler, dışa bağımlıyız dediler. En son geldikleri senaryo başka, onu şimdi görüntüyle vereceğim. Bunların hepsinden tek tek vazgeçtiler. Çünkü bu coğrafyada yaşayanlar bunların hiçbirine inanmadı. Karadeniz'de şirketlerin el atmaya kalktığı derelerin etrafında doğup büyüyenler o suyun boşa akmadığını biliyordu. Ya da hiç dereyi görmeyip coğrafya bilgilerinde güçlü bilgiler edinenler biliyordu ki o su bu doğada bir döngü içinde boşa akmıyor.
Tutuklanırsa, metalaştırılırsa asıl o zaman sorun çıkacak. Bunu biliyorlardı. Dolayısıyla bu ürettikleri senaryolar bir işe yaramadı. Dışa bağımlılığı yok edeceğiz, bunlar enerji için yapıyorlar dediklerinde bu da tutmadı. Çünkü dışa bağımlı kılanlar da onlardı. Biz doğalgaz anlaşmalarını yapmadık halk olarak. Doğalgaz anlaşmalarını bu kadar imtiyazlı yaptıkları için burada enerji üreten diğer alanları da yarıya indirtmedik. Var olan regülatörleri susturmadık. Sırf doğalgazın enerji dönüşünü herkese kanıtlayabilmek için. Ve bakın, bir şeye daha inanmıyor bu halk. Dışa bağımlı olmayacağız hikayelerin arkasında bir de baktılar ki bütün hidroelektrik santrallar, yani derelerin şirketlere devrindeki santrallar aslında bizi dışa bağımlı değil, şirkete bağımlı kılacak. Çünkü az önce saydığım termik, nükleer ve hidroelektrik santral üçlemesindeki varsayın enerji üretimi tümü şirketlerin kontrolünde. Yani onların istediği fiyatla biz o üretimden halk olarak yararlanacağız. Bu gördüğünüz grafik bir şirketin web sayfasından alıntı. Bu grafiği ben kendi kendime bulmadım. Bizi Ünye'ye çağırdıklarında H E S'ten başka bela da var dediler. Lütfen termik santrallerin çevresel etkilerini anlatınız. Ünye'ye yirmi dakika mesafede Sivaslar Köyü'nde de aynı bela vardı. Ünye'de beş ya da altı sayısını karıştırabilirim. Sivaslar Köyü'nde yirmi dakika mesafede altı tane termik santral. Kimisi ithal kömürle, kimisi doğalgazla çalışacak termik santrallar. Onlardan bir tanesinin şirketin web sayfası. Bu web sayfasında gördüğünüz bu kırmızı çizgi şirketin garantisi. Diyor ki Azerbaycan'dan başlayacağım. Bütün Karadeniz hattı boyunca geçeceğim ve Avrupa'daki gördüğünüz çizgiyi takip eden alanda etkin olacağım. Enerji kontrolünde olacak. Lütfen web sayfasını açıp bakın. Önemli değil bu şirketin üzerinden konuşmak. Her şirketin web sayfasına girdiğinizde bambaşka boyutlar göreceksiniz.
Enerji dışa bağımlı sloganlarını üretenlerden bir tanesi hükümetin başındaki başbakan, Karadeniz'deki bir merasimde Türkiye Avrupa'nın enerji sigortası olacak dedi. Ha demek ki değerli dostlar, bu enerji söylentilerinin altındaki amaç dışa bağımlılık ya da enerji ihtiyacımız değil. Zaten iki bin küsür tane H E S sayısı, şirkete lisans dağıtılmış lisans sayısı bize bu birdenbire ihtiyacımız olmadığını gösteriyor. Bizimle ilgili değil. Çünkü bütün H E S'lerin sonucunda üretilen enerjiye bakıyorsunuz. Farklı farklı hesaplar var. Yüzde üç ile dört arasında değişen toplam bir enerji ihtiyacını karşılayacak. Türkiye enerji kayıplarında kendi resmi gazete, resmi sayfalarında verilen kayıplarla yüzde bugün dağıtılan enerjinin yüzde on altısı. Tabii aynı enerji rakamı değil. Yüzde on altının, yüzde on yedinin, yüzde on sekizin kaybolduğu bir ülkede siz yüzde üçlük bir ihtiyaç ya da beşlik bir ihtiyacı üretirseniz zaten kayba gidecek. Demek ki bunların bir enerjiyle bağı yok. Peki neyle bağı var? Bunlar bu lisans dağıtımları, yani bütün derelerin kullanım hakkının kırk dokuz yılına verilmesi, suyun ve su havzalarının metalaştırılması, şirketlere devri. Bu aktörleri görüyorsunuz, okumayacağım. kırk dokuz yıllığına devir sürecinde Çevre Orman Bakanlığı D S İ ve şirket birlikte protokollerle çalışıyor. Burada o protokollara ulaşan birlikteliğin tarihlerini görüyorsunuz. iki binli yıllardan sonra nasıl o kamusal dönüşümlerin başladığını görüyorsunuz. En sonu Uğur Bey'in de açılış konuşmasında altını çizdiği Dünya Su Forumu'nun beşincisinin Türkiye'de yapılmasıyla alevlenen boyutu. Bu sadece suyun, su havzalarının metalaştırılması boyutu. Sadece kırk dokuz yılına devredilen kısmı. Bu metalaştırılmadan önce bir yığın aktörler buna bizi hazırladılar. Bir tanesi iki bin dokuzdan önce TÜSİAD raporları çıktı. Türkiye'nin su bilançosu hazırlandı.
Fiyatlandırıldı, miktarlandı. Bu, bunu gören şirketler, Türkiye'deki bu suyun metalaştırılabileceğini, şirketlere devredil olabileceğini görenler kendi dönüşümlerine başladı. Daha önce bir inşaat şirketiyken birdenbire H E S yapabilir şirkete döndü. Ya da Sanko gibi bir tekstil şirketiyken birdenbire artık H E S yapıyorum dedi. Ya da TOKİ'de bir yığın binalar yapan taş yapı Karadeniz'de H E S yapan bir şirket olarak karşına, karşısına çıktı halkın. Suyun ticarileştirilmesinin bir tek boyutu bu değil tabii ki. Bu H E S yapan şirketler ticarileştirecekleri bu suyu satacaklar ya bir şekilde enerji ya da su olarak bilemiyoruz. kırk dokuz yılına onların olan bu metayı, bunu satabilmek için araçlarını da oluşturmaya başladılar. Bir tane örnek, tabii bu isimler çok tehlikeli isimler aslında. Çalık grubu Çoruh Vadisi'nde H E S yaparken aynı grup Karadeniz'de, Samsun'da ön ödemeli sayaç ihalesinde birinci sıraya oturdu. Niye? Çünkü artık bundan sonra su şirketler için en büyük kar edebileceği alan olarak göründü. Tabii bunun arkasında bu sürece bizleri taşıyan inanılmaz bir su otoritesi var. Aslında bu isimlerin çoğunu sizler, hatta e, birkaç kez bu, bu tür panelleri izleyenler çok da iyi biliyor. Bu şirketler kim? Bu şirketler Dünya Su Konseyi'nin aslında sponsorları. beşinci Dünya Su Konseyi Forumu'nda da Türk şirketleri bunlara eklendiler. Ben çok kısa kısa bu Dünya Su Konseyi'nin misyonlarını okuyacağım. Bakın nasıl yaşamınız